Ve
Bırak
Tamam. Arkadaşlar, ben
Bırak.
Dağınık bir adada yerde görebileceğim bir şey söyle. Kıyafet. Tabii ki de kıyafet. Gerçi ben giriş yapmayı unuttum. Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kısa yazan kaybeder oynuyoruz. Popüler bir olimpik spor söyle. Olimpik spor. Boks desek olmaz. Tenis diyelim. Adamlar yürek demiş ya, manyaklara bak. <coughs> Soğan. Tamamdır. Adam öldü. Allah rahmet eylesin.
Au.
Tamamdır. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Tren istasyonunda görebileceğim bir şey, tabelayı görebiliriz. Kafadan salladım bu arada arkadaşlar. Ne? Gerçekten görebilir miyiz? Neyse. <coughs> Arkadaşlar, ben şampuan diyeyim. Arkadaşlar, hani şu duş aldığımız şey neydi? Onun adını unuttum. Yorumlara yazar mısınız?
Şampuan. Dolap ne alaka? Adamlar dolap yazmış. Arabanın içinde görebileceğimiz bir şey, direksiyonu görebiliriz. Tablet ne alaka? Tablet bende var. Ben mesela bu videoyu tablette çekiyorum. Tablet bende var.
Don't matter. Hold on. Ooh.
Tabii reklam da bende var.
Oh, hold on. Ooh, ooh. Oh, shoot. Do you see that? Oh my gosh, that's crazy.
Bende reklam var.
Let's go. I won. Easy peasy. Man, this game is so fun.
Abi bende reklam vardı.
I bet you guys cannot get as many coins as me.
Boom.
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh. Oh, hold on. Ooh, ooh. Oh!
Ha. Şöyle. İnsanların şikayet ettikleri bir şey. Aa, ben bunları bilmiyorum ki. Kaza diyelim ya. Kafadan salladım. Açlık ne alaka oğlum? Oğlum açlık ne alaka? <coughs> Bu adam gerçekten kafayı yemiş ya. Çocukların birbirlerine attıkları bir şey söyle, taş. Çocukken Recep İvedik falan arkadaşını atıyormuş. Şey nerede şey ha. Adam gerçekten çocuklar birbirlerine şaka mı atıyorlar? Asıl sensin o şaka. Büyük şeyleri ifade etmek için kullanılan başka bir kelime söyle. Siz. Lan! <laughs> Yanlışlıkla C yazdım. Manyak. Allah. Dur şöyle. Kırtasiyeden satın alabileceğim bir şey söyle. Kalem tıraş. Aklıma o geldi.
Tuykal ne abi? Ne? Kazandım. Kazandık be. Niye bu oyunda bir sürü reklam çıkıyor? Bari interneti kapatalım, çıkmasın. Yes. 2 bölüm sonra yanardağa geçiyoruz. Yes. 48 tane şeyimiz oldu. Kilidi açıldı. Almayacağım lan. Bu kazı kazan mı? Aynen, bu kazı kazanmış. Bir tane kaldı. Ha, dokunmamız yeterliymiş. Uzun kuyruğu olan bir şey, bir hayvan. Uzun kuyruklu olan kokarcı olamaz. Ne olabilir? Biz tilki diyelim. Kuzey Kutbu'nda görebileceğim bir şey. Kutup ayısı. Kutup. Kutup. Kutup ayısı. Lan nasıl? Oğlum biz kutup ayısını göremiyor muyuz? Niye reklam çıkıyor? İnterneti kapattım, reklam çıkıyor. İnterneti kapattım.
Ahtapot yemi olduk arkadaşlar. Ağaçlarda yetişen bir meyve. Çilek toprağın altından çıkar. Ağaçta elma yetişir. Bir tek aklıma o geldi. Siz de tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Yıl boyunca yeşil kalan bir ağaç söyle. Ben kafadan sallayarak meşe diyorum. Siz kafadan sallamayın ama. Ben direkt söyledim. Üç tane yuvarlakla kurtulduk. Ve diğeri de öldü. Allah rahmet eylesin kardeşim. Niye reklam çıkıyor? İnterneti kapattım bile. Ha. Şu an en altı Whiskas. <coughs> Dünyadaki denizlerden Ege Denizi geldi aklıma. Daha fazlası var da. Lan! Bir tane blok kaldı be. Diğerini yanlış yazarsam bitiyor ve video da bitiyor. Doğayı tehdit eden bir sorun söyle. Sigara olmaz. Orman yangınları. Orman yangınları. Orman yangını diyeceğim ben ya. Ölürsek de ölelim. Ölelim yani. Ahtapot gibi de olur ki. Aa. Arkadaşlar. Dur. Aa, bunda da reklam izlememiz gerekiyormuş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sağdan veya soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. O zaman hepinize görüşürüz.